Selamların en güzel olan Allah'a selamlar. Sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. Darul İslam İlim Yayma ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Devigons bölgesi Hanif köyündeyiz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri su kuyusunu açıyoruz. Rahmi İlhan merhum, Nafiye İlhan merhum, Ramiz İlhan merhum, Şinasi Furkan, Muhammed Karadoğan, Ömer Sohtarikoğlu, Sevim Baştu, Oğuzhan Büşra Baştu, Hasan Tekin, Yasemin Tekin, Nursel Baykar, Erman Baykar, Emine Avcı merhume, Hanım Avcı merhume, Hacı Ömer Avcı merhum, Hacer Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ayşe Erdem, Cemal Erdem, Merve Erdem, Uğur Erdem, Ayşe Hayriye Erdem, Yusuf Erdem, Ahmet Güngör merhum, Mevlide Güngör merhume, Merhume Havva Öz, merhum Hasan Hüseyin Çelik, Müşerref Funda, Esra Çelikel, İlayda Şimşek, Furkan Aslan, Kaya Yavaşer, Muhammed Nasrullah Er, Salih Salim Çeliker, Emine Sarıtaş, Tahir Akkoç, Sümeyye Karlı, Mustafa Yamak, Ramazan Yıldırım, Gülizar Toton. Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz olup taşsın. Allah hayır vasatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. İhdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.